Bugün ninemi ziyarete geldim. Hırsız sanıp kafama geçirdi. Şu vazoyu alak. Bakalım nenem ne yapıyor? Nenemin kulakları çok iyi duyar. Şuraya gidek. Vazoyu atak. Bismillahirrahmanirrahim. Nenem şimdi gelir. Ayak sesi geliyor nenemin. Gerizekalı nenem orada bekliyor. Aha geliyor, sıçtık. Salak orada bekliyor. Artık 19.382 yaşına geldi, göremiyor. Mal görmüyor. Bekleyek. Gülme lan göt. Kapıyı niye açtın canım nenem? İzliyoruz bakalım ne zaman görecek. Sıkıldım artık. Siktir lan. Salak niye kapağın koyuyorsun acaba? Şuraya girek. Çok ses yaptım, inşallah ninem bana kızmaz. Hadi nine, seni bekliyoruz. Ağzına sıçacaksın şimdi, hadi göt. Hadi moruk. Hele şükür. Şuradan atlasak ne olur? Oh my god, hadi gidek. Nenem sağır galiba. Hadi ağzına sıçtığım. Hele şükür.